Neden bu acı biberli hatırlattın bana? Ya belki de harika bir fikrim var aslında. Tahtayı almalıyım ve onları daha küçük böyle kesmeliyim. Ve böyle. Aa, çok eğlenceli. Şimdi pastayı süslemek çok daha kolay olacak. Ve bu neşeli daireler muhteşem görünüyor. Eğlenceli.
Vay canına, havalı bir şey.
Bana bir dakika ver ve her şey hazır olacak. Bende 2 tane daha biber kaldı. Mükemmel boynuzlar olacaklar.
Anneciğim.
Ben gerçek bir dahiyim. <laughs> Yani mütevazi bir çocuğum. Hiç de dikkat etmeyin bana.
Aramızdan kim delirmiş?
Tamamdır, bir an ve hazır. Ne kadar burada biber var. Onu yemek istemiyorum. Kabus. İğrenç. Ya yiyemiyorum.
Zavallı, sana çok üzülüyorum.
Sanırım biraz yanıyor buraları. Aman tanrım, bu benim.
Panik yapma, Julie kurtarmaya koşuyor.
Oh, ben